Sevgili boğalar, bu hafta sizin için gökyüzü oldukça destekleyici enerjilerle açılıyor ki özellikle yirmi dokuz Haziran'dan itibaren yöneticiniz Venüs artık ikinci evinize geçmesiyle birlikte böyle hem ruhsal hem de maddi anlamda yükselişe geçeceğiniz bir dönem başlıyor. Bu geçiş yıl içinde yalnızca tabii ki sınırlı zamanlarda gerçekleşiyor aslında ve sizin için adeta doğanın böyle sunduğu bir ödül diyebilirim. İkinci evinize gelen Venüs hem maddi kazançlarınızı hem de duygusal doyumunuzu çok destekleyecek, destekleyecek etkiler getiriyor hayatınıza. Hayatın böyle küçük zevklerinden daha fazla keyif alacaksınız artık. İlişkilerde böyle romantik, sevgi dolu bir bağ kurma arzunuz artabilir. Bu sadece bir mutlu hissetme hali değil aslında. Aynı zamanda da bu mutluluğu somut kazanımlara dönüştürme zamanı. Bu hafta doğuştan sahip olduğunuz böyle yetenekleriniz, disiplininiz, nezaketiniz ve günlük yaşamınızdaki aslında görev anlayışınız güçlü bir şekilde ortaya çıkıyor. Eğitim, ailevi sorumluluklar, maddi düzenlemeler, kariyer hedefleri ya da toplum içindeki saygınlık gibi konularda böyle daha istikrarlı ve kararlı adımlar atabilirsiniz. Gösterdiğiniz çaba böyle çevreniz tarafından takdir edilecek tabii ki ve sizin için daha görünür hale gelecek. Eğer son zamanlarda bir hedef kendinize belirlediyseniz ya da böyle bir şeyleri başarmak üzere eğer niyet ettiyseniz işte bu hafta içsel motivasyonunuzla birlikte dışsal koşullarda sizin lehinize gelişiyor olacak. Ancak burada önemli olan böyle sahip olduğunuz duygusal enerjiyi daha hedef odaklı bir eyleme dönüştürebilmenizdir. Eğer bunu başarabilirseniz doğayla uyum içinde böyle ilerlemiş olursunuz zaten. Bazı boğalar için bu dönem sadece aslında günü kurtarmaya çalıştıkları, yoğun geçim derdiyle mücadele ettikleri bir süreç gibi görünebilir. Fakat bu haftanın enerjisi özellikle böyle hayatınızda bir vizyon, bir ideal taşıyan boğa burçları için çok daha verimli olacak. Eğer bir amaç doğrultusunda şayet hareket ediyorsanız bu hafta o amacı inşa etmeye başlayabilirsiniz. Venüs'ün bu konumu sayesinde yalnızca böyle maddi değil, ilişkisel ve ruhsal alanlarda da destekleniyor olacaksınız. Duygusal olarak böyle daha istikrarlı hissedebilirsiniz. Sevdiğiniz insanlarla daha derin bağlar kurabilirsiniz. İlişkilerde güven ortamını aslında yeniden inşa edebilirsiniz ve bu süreçte ruhsal olarak böyle daha açık, daha paylaşımcı ve daha sevgi dolu bir tutum sergilemeniz böyle çevrenizden gelen olumlu geri dönüşler almanızı da sağlayacak zaten. Hafta boyunca aynı zamanda Mars, Güneş, Merkür, Satürn ve Jüpiter gibi gezegenlerden de destek var size. Bu gezegenler böyle cesaret, iletişim, bilgi, karar alma, disiplin ve kararlılık konularında sizi gerçekten güçlendiriyor ki özellikle rekabet gerektiren alanlarda finansal karar süreçlerinde ya da iletişim temelli çalışmalarda hızlı ilerlemeler var gibi gözüküyor bu hafta. Bazı konularda hala çözülmeyi bekleyen özellikle pürüzler evet olabilir ki özellikle Satürn'ün oluşturduğu baskılar önümüzdeki hafta retro hareketiyle zaten hafifleyecek. Bu nedenle sabırlı ve odaklı kalmakta fayda var sevgili boğalar. Bu hafta içinde böyle zihinsel olarak bir yorgunluk, duygusal bir dalgalanma ya da kararsızlık yaşayan boğalar için dört Temmuz'dan önce kendilerini toparlamalarını söylüyorum. Çünkü bu tarihten sonra gökyüzü daha da bir hızlanacak ve fırsatlar kapınızı çalacak sevgili boğalar. Bu fırsatları değerlendirmek için hem fiziksel hem de zihinsel olarak zaten hazır olmak gerekiyor. Eğer ne istediğinizden böyle emin değilseniz, hedeflerinizden uzaklaştığınızı hissediyorsanız ya da böyle karar vermekte zorlanıyorsanız bu hafta sizin için kendinize aslında dönüp netleşmek adına değerli bir zaman olacak. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum.